Bizler bu etkinlikleri düzenleyerek mendil kapmaca, seksek, çelik çomak, birdir bir, dokuz taş adını daha sayamayacağım bir oyunlarımızı çocuklarımıza öğretmek istiyoruz.
Daha fazla tad aldıklarını düşünüyorum. E, çünkü e, bu oyunlarda canlısın bir kere. Bilgisayar oyununda sanal bir ortamdasın. Burada e, senin karşında canlı bir oyuncu var. Onunla karşı karşıyasın. Kazanma, kaybetme, rekabet. Yani hem bu tür duyguları öğreniyorsun hem de bir kere fiziksel aktivitenin olması açısından da çocuklara karşı daha e, faydalı olduğunu düşünüyorum.
Çocuk Oyunları ve Spor Kulüpleri Konfederasyonu ve Çekmeköy Belediyesi sokakta oyun oynama fırsatı bulamayan çocuklara oyun alanları yapılması için çalışma başlattı.
Uluslararası Bilgi Olimpiyatlarında dereceye giren öğrenciler sınava girmeden üniversiteli oluyor. TÜBİTAK'ın düzenlediği yarışmalarda derece